Kanunda Rast makamı. Donanımdan başlıyoruz. Kararımız Rast perdesi yani sol. Gedenimiz Irak perdesi fa diyez dört koma, yani bir tane mandal bıraktım. Ve bir komalık si bemol yani segah perdemiz var burada. Şöyle bir seslerini çıkarmaya çalışalım yukarıdan da fa diyezi kaldırıp. Rast peşrevi, Refik Fersan'ın Rast peşrevi. Ee, fa diyezi natürelde yapıyoruz bazen. Bazen şurada segahlı yani şu şekilde geçkiler de e, yapmak mümkün. Ya da do diyezli e, bazı geçkiler oluyor gibi.